Wariszu, opnawy chorosznej spaliście.
İkinci haftadayız.
Gotować naży robotca dennaja?
He, iyi uyudum. 22 kişiyi vurduktan sonra. Çok güzel uyudum. Ama sakal gözlüklü mohawk saç tipi. Ya yüzümü yıkamadan kapıyı açıyorum ya. Gel dayı.
Szolek.
Olek.
Proprzać, madre ilio ostrożny.
Oyun mu koyulaştı? Karakter yeni uyandı diye mi? Böyle bir efekt var bilmiyorum
Meno arać wracho predomiaty ada handlu.
ama. Çok değişik bir efekt.
Wać was pomskaju?
Şimdi
Snego dajnara.
araç temiz ya. Gel gidelim ver lan. Sana bir şeyler kilitleyeyim. 3 tane vodka kilitlerim. Patates çuvalı istiyor. İkisini de kilitleyelim. AV'li başka bir dalga istiyor mu? Yok. Şunu alayım, 7 dolarmış.
Teresnej za to amana, eta равно Rosko propszamana.
Aynen öyle, hadi uzatma ya.
Atmatur.
Yalaka köpek. Şunu. İsmail Gambat. Gambat İsmail. İsmail İsmail Gambat. Plakaya bakalım. ELB 987 JN. Aynalar yerinde. Farlara bakalım. Oğlum görüntü bir bok oldu. Görüntü bir değişik oldu ya. Karanlık değil mi? Farını yak lan. İn lan aşağı.
Отликсо, атма выходит.
Benim farlarını yakamadım.
Proprzać duro wasza robocja. Ni madre broniezy.
Farlar da yerinde. Da yerinde. Kontrol V olaydım. Hava yağmurlu galiba o yüzden. Kiki. Kalk lan üstümden Kiki. Kusura basma.
Hm? Arosko wariszu.
Kiki. 5530. Hiçbir şey yok.
Rado tuksaju amuanu, a czysta.
Zaten hava kapalı. Papaton Bridge.
A tak towarzyszu komandiru.
Yoldaş. İyi yoldaş. Oğlum hava çok kapalı ya. Gözüm seçmiyor. Yeğenim ben. Yaşlıyım.
A ja prebujet ilio predom jadu.
Ne ihtiyacım var?
Madro wynieczko adasem.
Bakayım.
Propszacz, madre ilio astaroj.
Nerede? Nerede o salak?
Ada? At Maduro.
Ya salta yapıyor bir de pezevenge bak. Keyifçi göt. Kalk. Başla. Bilmedim lan sana bunu. Abi istiyor, tuvalet kağıdı istiyor. Kaça istiyorsun sen? 6'ya istiyor bir de ya. Sormaz aslan. 15'e çamaşır deterjanı. Bir tane alayım.
Dielo ataman, eto rawna riadocha.
Deneme amaçlı. Şimdi Roman Sokolov. Sayın Sokolov, isminiz yanlış. Alakası yok. Numara yanlış. 9 Aralık 18 Haziran. Araba doğru. 2. Kaç valiz? 3 tane valizim var. 1 yazmışım dayı. Evet. Ağırlığa bakalım. Ağırlık olur. GTP 85. Kayıt no yanlış. Araçta ne var eksik duracak. Karoser arızamız var. Farlar tırt. Farlar tırt. Ayna yok. Tekerler, tamponlar iyi. Roman Bey. Bir de renk kontrolü yaptık mı?
Bu renk olayını pek ayıkmıyorum ya. Gel. Red Dog.
Vacho dainara.
Yani bir daha Macaristan vatandaş olacaksın ya. Gerizekalı.
Atайте, товаришу командиру.
Atayıcı yavrum.
Отлично, атма выходит.
Alayım. Buraya gelir gelmez araçtan inin. Buraya geçin. Belgelerinizi çıkartın bak. Ne uyarmayacağım. Kafanıza sıkacağım artık.
Пропша радо. Всем будет порядка.
Bakacağız. Petre Saryan. 26 Aralık 25 Kasım. Zagr 53. Bir kömür. Ağırlığa bakalım. 3700. Macaristan'a hoş geldin.
Радо туксаю аману, а чо бачиста?
Gri oğlum map ya. Hadi yürü hadi. Tampon yok. Teker inik. Aracı şu kadar doldurmayın. 2110.
Akro nurmajesz meno trzas.
Artist artist konuşuyorsun sen.
Atajcie.
İn bakayım aşağı. İn aşağı.
Ilio, od sabik saraszta?
Allah Allah. Dipçikle vurma olsa vuracağım ya. İşham demiz. Her şey okey. 2200 kilo bir de şeye bakayım. TLF 3694 XQ. 7 tane çimento. 4 tane sabun, bir tane klozet.
İki tane çamaşır makinesi, bir tane buzdolabı. Tamam biz. Nerede bu göt veren ya?
Wać was idu. Arosko wariszu.
Kaç kilo? Kilo da okey. Vay ben senden çok şüpheliydim geçirmem diye ama. Arabanın dağınık ama onu bir halletmem lazım bir saniye. İnik teker. Bir. Bozuk var. Bir. Benim cam kırıklarım var. O çimentoyu. İnik teker 2. Bir şey bakalım. 7 gübre. Bir klozet. 2 makine. Bir dolap. 4 sabun. Arabayı yak bakayım. Bir eksik aynamız var. Arkadan da bir bok yanmıyor. Yanmıyor muydu normalde? Yok, onlar kedi gözü, şurada geri vites. Tamam. Geç. İşam Deniz.
Alara, çlo.
Hadi yürü hadi, çok konuşuyorsun sen ya. Cır cır konuşmayın. Plakayı. Geç çekinek. Neyi atladık? Adam tamponu yok.
Atajcie.
Atayçı ya. Bunun yok tampon. Bir tane ineğim var diyor. Nazakat Ponos. Kek 86 22 ZR. Razdük 4200. Tamam. Plaj de Tur. Plaj de Tur. 7 Haziran 25 Mayıs. Bakalım. Olur. Şimdi araç. Arını yakayım ben senin mesela. 2. Minik teker 1. Aynalar yerinde. Bu bir tane zaten. Eksik değil.
Tamam. Tampon yok. Araçlarda sıkıntı yok gibi. Azakat Beyciğim. Geçiniz.
Alara açlo.
Hadi uza hadi. Lan ne geldi? Yoktu cam kırığı, baktım ya.
Atajcie.
Baş Maximo piçini çalıştırmak. Bu ne lan?
O, obartna robota.
Vay gerizekalı.
Wy butru otlik somo.
Şunu. Hocam şey. Rüşvet.
Nie tak.
Gerizekalı oraya konur mu?
Atajcie.
Kaç kişi oldu onlar? İkiymiş.
Paniczka i zaliczem.
Almaz. Var, kovalamacı var. Ay sıçayım. Yerine ya. Peki depolama çok küçük ya. Müzdaribin. Bak. Her yere koyabiliyor. Şerefsizler. Alçaklar, hainler. Teker, kaput. Çamurluk. Her baka baka geçiyoruz.
Yani it olacağım. Koklatacaksın ite. Pezevenk de bunları bulacak.
Ada. At Maduro.
İt yok. Değil mi?
Это все мать денная.
Kovalanmaç var yani. Kovalanmaç. Arabayı her tamir ettirdiğimde de bok gibi görev çıkıyor ya. Paralar yakla gözüm görmüyor. Hı. Düz düz. Atma tuğlu. Polisiyer Radıgudu. <laughs> Ölür müdür? Oyun bitiyor sonra. Düz devam. Kaza yapmış gibi oldu. Daha çek. Uf uf. 2 saniye gözünü yoldan ayırmayacaksın hadi ya. Çek daha. Daha çek lan. Öldü mü lan embesil? Ah. Ölmüş salak. Yerde para varmış. Para var mı? Yok ya. Ya ne yapıyorsun hayvan ol hayvan. Hızlıca halledip evime uyumaya geçeceğim. Zaten sabah bir türlü olmadı, gün doğmadı ya. Mayıs'tayız ya.
Öldüm diye korktum. Ne zevk alıyorsunuz amına koyayım ya. 2790, 4700 bizim. Oğlum amına şuraya. Hemen zıbaralım, iyileşelim. 14. günün sonu. Gelelim 15. güne. Bakalım bugün bizi ne maceralar bekliyor. La. Tamam iş.